Selamlar dostlar, Witcher Nightmare of the Wolf animesinin fragmanını yayınladılar. Herhalde final fragmanı gibi bir şeydi bu. Yani daha da bu animeye dair bir fragman görmeyiz diye düşünüyorum. Şu kısacık anda bile deli dolu sorunlar var. Ama bunun olacağı zaten iki hafta öncesinden de belli değil miydi? Belliydi. Teaser tadında çıkardıkları zımbırtıyı incelerken görüntülerin hiç de Witcher alemini yansıtmadığını söylemiştim. Çıkacak işin de bu doğrultuda çok iyi olmayacağına değinmiştim. Gelin görün ki bu fragman ile birlikte evlerimize ateş yollasalar daha iyi bir sonuç elde ederlermiş. Baştan belirteyim, benim sorunum çizimlerin ve animasyonun kalitesiyle ilgili filan değil. Zaten çok da anlamam çizim işlerinden. Benim işim hikayeler, hikaye temellendirmeleri, gidişatları, kısacası yazarlık namına var olan anlatı türlerini eleştirmek. He işte sorun da tam olarak burada başlıyor. Allah'ın cezası anime bildiğiniz yıllardır bize sunulan Marvel formülüyle ilerliyor. Kahramanlarımız çok acayip ve kanlı işlere bulaşıyor ama bu işleri yaparken de sürekli ama sürekli şakalar, komiklikler yaparak seyirciyi ekran başında tutmaya çalışıyor. Bu formül işledi mi? Evet işledi. Hatta D C Comics bile bu formülü alıp kahramanlarını sürekli espri yapar bir hale soktu. Bana kalırsa karanlık formundan ayrılınca onlar da kalitesini biraz da olsa kaybetti. Yine Marvel kadar şakalar, komiklikler yok tabi. Çünkü gerçek şu ki onlar Marvel değil. Marvel evreni başından itibaren böyle büyüdü ve göze güzel geldi. Evreni buydu çünkü. Ama Witcher böyle bir evren değil. Hatta uzaktan yakından alakası yok. Bir evren oluşturup devamını getirirken tutarlılık epey önemlidir. Mesela bir örnek verelim. Oyunda, kitaplarda yahut dizide Geralt'ın lise dizilerinden çıkmış gibi göz kırptığını görebilir misiniz? Görseniz tepkiniz ne olurdu? Ulan ne saçma derdiniz muhtemelen. Bu animede Vesemir şapşal şapşal bakıp göz kırpıyor. Dahası da var. İlginç ilginç şakalar yapıp duruyor. Yabancıların deyimi vardır ya, muhteşem İngilizce telaffuzumla söyleyeyim. Bu anime cringe as fuck. Başka da bir şey değil. Arkasında anlatacağı hikayeyi de böylelikle batırıyor ama farkında değiller. Koca Vesemir'in gençliği işlenecek ki Vesemir'in hayatı bilinmezlerle doludur. Öte yandan yeni karakterler gelecek, onları göreceğiz. Evrene dair bir sürü şey detaylandırılacak. Bunlar da önemli. Peki aralarda ne olacak? Aptal aptal, evrenle uzaktan yakından alakası olmayan şakalar. Bu noktadan sonra tek bir isteğim kalıyor. O da umarım ki sadece fragmanda gördüklerimizin dışında böyle sululuklar yoktur. Varsa Witcher'a hakim olanlar, evreni bilenler, gerçek sevenler bu animeye küfredecek ama Marvel seven tayfa güle eğlene bunu izleyecek, yenisi gelsin diye bekleyecek ama onlar da bir gün Witcher alemine giriş yaparlarsa hasiktir biz ne izlemişiz diyecekler. Bütün sinirimi atamadım ama ufaktan da hikaye hakkında konuşayım da öyle bitireyim diyorum. Bomboş bir sövme videosu olmasın bu. Atalara saygı niteliğinde Vesemir'in bir adet hot tub sahnesi var. Animasyon olmasaymış çığlıklar gelirmiş. Bu sahne artık klasiğin ötesine geçti. Yakında ben de yaparım. Takipte kalın.
Bu karakter Tetra Gilchrist'miş. Nasıl okunuyor tam olarak bilmiyorum. Artık onu da anime geldiğinde göreceğiz. Kendisi bir çeşit büyücü ve dahası ilk büyücülerden birinin soyundan geliyormuş. Büyünün sadece iyi amaçlar için kullanılması gerektiğine inanıyor. Hatta büyünün iyi şeyleri birbirine bağlayan bir güç olduğunu düşünüyormuş. İyilik meleği mübarek, Jinx Club'dan çıkmış gibi. Büyü ile kıtayı korumak için çalışıyormuş. Bu ablamız Lady Zerbst ve Witcher'ları epey seviyor. Kaedwen'li ablamızın kocası kralın danışmanıymış ve kocası öldükten sonra danışmanlık koltuğunu alıvermiş. O kadar kafası çalışır bir hanımefendiymiş ki kralın baş danışmanı dahi olmuş. İşte bu karakter önemli bir karakter. Vesemir'in biyografisinde kendisini alıp Kaer Morhen'e götüren kişi olarak tanıtılan Deglan tam da bu abimiz. Açığa çıkan bilgilerse onun Skellige'de büyüdüğünü, bir Witcher lideri olduğunu gösteriyor. Aynı zamanda çevresine o kadar sadık bir adammış ki canını dahi feda edebilirmiş. Seveceğiz gibime geliyor bu karakteri. Bu arada karışıklık olmasın diye baştan belirteyim dostlar, bu karakter Vesemir'in hocası değil. Vesemir'in hocası Barmin diye bir karakter. Evet dostlar, videonun sonuna geldik. Kötü bir anime bizi bekliyor. Animeyi izleyip yeni karakterler için bakınacağız. Ne yapalım? En azından iyi yanı da var diyor ve kendimi teselli ediyorum. Öyleyse bu teselliyle birlikte klasik kapanışımıza geçelim. Kanala maddi olarak destek veren üyelere teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.